Kahvaltı yaptılar. Annesi çok lezzetli yiyecekler yapmıştı. Karınlarını iyice doyurdular. Enerjiye ihtiyaçları olacaktı. Sonra yürüyüşe başladılar. Yağan yağmurlar doğada çok güzel bir koku bırakmıştı. Bu koku ve yeşillikler içinde yürümek harikaydı. Bir saat yürüdükten sonra biraz dinlenmeye karar verdiler. Dinlenme sırasında babası çantasından gazetesini çıkardı ve okumaya başladı. Duru içinden keşke çantama ben de bir kitap koysaydım diye geçirdi. O sırada gözü gazetede bir habere takıldı. Hazır gezegende hayat var mı? Haberin başlığı buydu. Duru bildiklerini hatırlamaya çalıştı. Kızıl gezegen adında bir gezegen daha önce hiç duymamıştı. Bildiği gezegenleri saydı içinden: Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, bir de Neptün var ama kızıl gezegeni ilk kez duymuştu.